Merhabalar arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. İnceleme videosunda söylediğim gibi bugün artık teknik direktör kariyerimize resmi olarak başlıyoruz. Peki bizim teknik direktör kariyerimiz nasıl başladı? Fenerbahçe'deki genel kurul seçiminden sonra Alikoç büyük bir farkla seçimi kaybetti. Ve yeni gelen başkan Sadettin Saran yeni bir teknik direktör arayışına girdi. Bu arayış doğrultusunda karşısına Ramos çıktı. Ramos'la sözleşme görüşmelerine başladı ve anlaşma tamamlanmak üzere. Artık Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran, yeni teknik direktörü ise Ramos oldu. Hadi o zaman başlayalım şampiyonluk serüvenimize. Ve işte o beklediğimiz sözleşme teklifi elimize ulaştı. Merhaba Sayın Ramos, dikkatli bir değerlendirme sürecinin ardından size Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü görevini teklif etmek istiyoruz. Şerefle. Vizyonunuzun bizim hedeflerimizle örtüştüğüne inanıyoruz ve ortak projemizin potansiyelini görmeyi heyecanla bekliyoruz. Teklif ettiğimiz sözleşme şartlarını aşağıda inceleyebilirsiniz. Makul bulacağınızı umuyoruz. Para yazmayın. Boş kağıda imza atarım. Lig şampiyonluğunu da kazanmamızı istiyorlar. İnanın bizim de tek hedefimiz o Sayın Başkan. O zaman hayırlı uğurlu olsun yeni sözleşmemiz.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Artık resmi olarak Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüz arkadaşlar. Yıllardır beklediğimiz şampiyonluğa Fenerbahçe'yi ulaştırmak için hadi başlayalım. Öncelikle bir takım yönetimimize gidip istediğimiz kadroyu bir kuralım. Bir kere Fenerbahçe tüzüğüne eklenmesi gereken şu üçlü oyundan bir vazgeçelim. Baba diziliş budur ya Türkiye'de. Hemen kadromuza geldik. Kadroyu kurmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi baba bismillah Szymański. Çık kardeşim. Yerine seni görmek istemiyorum. Hemen bir Asensio'yu. Önce Asensio'ya bir merkezi orta saha pozisyonu vermemiz lazım. Gerçi onun ikinci mevkisinde var. Aynen tamam. İkinci mevkiden var. Merkez orta saha oynayacak Asensio. Hemen tekrar geçtik yedeklerimize. Kerem gel. Geç bu tarafa. Talisca kardeşim. Geç yedeğe. İki tane penaltı kaçırdın üst üste. Seninle bir işimiz yok Talisca'cığım. Senin yerine kimi koyarız Talisca biliyor musun? Baba duruyor burada. Baba gibi duruyor. Allah aşkına sen de çık yedeğe. Ne olur çık. Lütfen yalvarıyorum sen de yedeğe. Alvarez gel buraya. Şimdi stoperde Oosterwolde var aslında. Oosterwolde'nin ikinci mevkisi stoper aynen.
Ama Çağlar Söyüncü overall olarak şu anda daha yüksek olduğu için Çağlar Söyüncü ile şimdilik devam edebiliriz diye düşünüyorum. Hemen Oosterwolde'yi şuradan yedeğe çekebiliriz. Yeni dizilişimiz, yeni oyuncularımız, yeni kadromuz. Aslında gerçekte de Fenerbahçe'nin oynaması gerektiğine inandığım kadro tam olarak budur arkadaşlar. O zaman şimdi oyuncularımızın taktiklerine de geçelim. Baba gol makinası. En-Nesyri gol at. Baba içe, gir içe, başka kanatta kalma. Açık oyun kurucu olma, iç forvet. İçeri gir baba. İrfan, İrfan orta. Full orta. Full orta açıyorsun full. Baba geleneksel ofansif orta saha kal. Top kesici Alvarez olacak. Fred ileri gidecek. Geriden oyun kurmanın değil. Hücuma. Aynen tamam. Alvarez aynen savunma odaklı tamamdır. Baba Semedo kanat beki olacak. Aynı şekilde Brown da kanat beki. Açılın ya ileri. En iyi savunma gol atmaktır arkadaşlar. 3 yiyorsan 5 atacaksın. 5 yiyorsan 6 atacaksın. Yani budur. Sen top kesici ol. Kesici ol. Sen topla oyna Skriniar baba. Şimdi arkadaşlar tartışmaya gerek yok. Dünyanın en iyi ayaklarından birine sahip olan bir kaleciye sahibiz. Bundan dolayı topla oynayan kaleci Ederson'a iyi gider diye düşünmekteyim. Peki siz Fenerbahçe'nin teknik direktörü olsanız nasıl bir diziliş yapardınız? Nasıl bir kadro kurardınız? Bunları da belirtmeyi unutmayın. Sizce yaptığım seçimler Fenerbahçe için doğru oldu mu? Kadromuzu ayarladık. Şu anda ilk sezon olduğundan dolayı biz de gerçek hayata yakın bir şey yapmak istediğim için şu anda transfer sezonu kapandı. Bundan dolayı ilk sezonda hani ocağa kadar, ilk sezon demeyeyim, devre arasına kadar transfer yapmayı düşünmüyorum. Şu an elimizdeki oyuncularla ocağa kadar ilerleyeceğiz. Bazı mesajlar gelmiş arkadaşlar. Takıma yeni geldik. Bakalım kimler ne demiş. Teknik direktör yardımcısı Gökhan Gönül mü bu? Gökhan Gönül mesaj atmış. Gökhan gelseydin ya yüz yüze konuşsaydık. Kulübümüzdeki her şey sağlam temellere dayanmalıdır. Bu nedenle genç oyunculara ve altyapımıza yatırım yapmaktayız. Kendi yeteneklerimizi bulup geliştirebileceğimize inanıyoruz. Tamam, hallederiz onu. Onu hallederiz Gökhan'ım. Onu seninle bilahare konuşuruz, olur mu? Altyapı şöyle bir dursun. Bizim ilk hedefimiz şampiyonluk. Talisca. Evet kardeşim buyur. Merhaba. Tüm kadro adına Fenerbahçe Kulübü'ne hoş geldiniz demek isterim. Tanıştığımıza memnun oldum Talisca. Yapacağımız çok iş var Talisca. Sen bir şöyle bir dur Talisca. Geçtik kadromuzun gelişim planına. Şimdi buradan kadromuzdaki oyunculara gelişim planı vermek istiyorum arkadaşlar ki hızlı hızlı gelişsinler. Hemen Ederson'a toplu oynayan kaleci İrfan Can durabilir. Levent durabilir. Oosterwolde'yi hücum kanat beki vermek istiyorum. Archie Brown yine hücum kanat beki olacak. Çağlar Söyüncü direkt stoper olacak. Milan Skriniar yine toplu oynayan defans olacak. Semedo kanat beki yine hücum ya. Hücumdan devam. Mert Müldür kalabilir. Edson Alvarez. Pasla çıkma konusunda Fred'i kullanacağız biz. Edson Alvarez'e stoper özellikli bir orta saha verebiliriz. Yine İsmail Yüksek de hem defans hem Pas olarak pasla çıkma konusunda. Çünkü İsmail'in de iyi olduğunu düşünüyorum. Daha çok defansı iyi olsa da. Geçtik Fred'e. Fred'i ceza sahasına sarkan diyorum aslında. Çünkü ceza sahasına sarkan yaptığımız zaman hem defansif hem ofansif yönü, yani tam bir 8 numara gibi gelişiyor. Anderson Talisca. Anderson Talisca da böyle istiyorum ki şut uzaktan bomba. Yani daha çok Asensio oynayacak orada bizde. Yani çok caz coz yaparsa Talisca'yı devre arasında satışa da koyabiliriz. Hiç önemli değil. Ama yine de sahte 9 yapabiliriz. Szymański şöyle bir dursun. Çok da önemli değil. Kerem için iç forvet verdiğimiz zaman aynen bitiriciliği, şut gücü, uzaktan şutu, volesi, çevikliği, top kontrolü, driblingi hepsi artıyor. Kerem sürekli içeri girsin ya. Kerem'le vururuz. Oğuz Aydın'ı Kerem'in yedeği olarak yapabiliriz. Oğuz Aydın'da da yine iç forvetten devam edebiliriz. Babaya geldik. Asensio'dan her şeyi istiyorum aslına baktığınız zaman. İstiyorum ki Asensio benim takımımın yıldızı olsun. Zaten yıldız da hani yani Fenerbahçe'ye yatmak için gelmesin. Hem gerçek hayatta hem oyunda Asensio bu takımın vazgeçilmezi olsun. 2 sene önceki Fred olsun. Öyle istiyorum. Asensio'ya klasik 10 numaradan devam ediyoruz. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci için bize hız lazım. Orta lazım. Pas lazım. Dribling lazım. Fizik gücü de lazım aslında bunların yanında bakarsanız. Onun için yarı kanat yaparsak sprint hızı, hızlanma, görüş, orta açma, denge, reaksiyon, top kontrolü, dribling ve dayanıklılık sanırım istediklerim. En-Nesyri. En-Nesyri gol makinası. Gol at. 30 atıyorsan 40 at. John Duran yine aynı şekilde gol makinesi, o da En-Nesyri'nin yedeği olacak. Nene şöyle bir duracak. Nene'nin şu an oyunda kullanacağımız bir durumu yok diyebiliriz. Peki ofisimize gelelim. Öncelikle hedeflerimizi, kulübümüzün, yeni başkanımızın Sadettin Saran'ın bizden beklediklerini bir görelim. Bizden lig şampiyonluğu istiyor. Kesinlikle biz de istiyoruz. Türkiye Kupası'nı istiyor. Onu da istiyoruz. Ve UEFA Avrupa Ligi'ni istiyor bizden başkanımız. İlk sezonda bu kadar yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama amacımız tabii ki de 3'te 3 yapmak. 11 yılın üzerine hem lig şampiyonluğu hem Avrupa şampiyonluğu ancak Fenerbahçe taraftarının yüreğine bir su döker diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütçemiz de zaten 37 milyon dolar gibi bir bütçe. Şu anda transfer yapmayacağımız için bütçeyle de herhangi bir işimiz yok. O zaman artık kadromuzu ayarladığımıza göre resmi olarak maçlarımıza başlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sezon öncesi turnuvamızın simülasyonlarını tamamladık.
Ve Bismillah diyoruz. Lig maçlarına, uzun serüvenimize başlıyoruz. İnşallah sonu şampiyonluk olur. İnşallah sonu 3 kupa olur diyoruz. Ve başlıyoruz. Bu arada transfer tekliflerimiz var. Hemen onlara da bakalım. Archie Brown'a bir teklif. Oho! Galatasaray Szymański'yi aklından çıkartamamış. Hala istiyor. Aa, ne? Görüşme durumu reddedildi diyor. Niye reddedildi? Kendi kendine mi reddedildi? Ben anlamadım da neyse. Archie Brown'u da vermeyeceğiz. Zaten yeni geldi bize. Fenerbahçe, Alanyaspor ve maç günü. Kadromuz ayarladığımız gibi gördüğünüz üzere zaten. Ve Özkan abiyle Ertem abi yine.
Ve bugün takımlar yeni sezonun ilk maçında karşı karşıya geliyor.
Baba Kadıköy ya. Mabet ya. Atatürk detayı da müthiş zaten.
Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba.
Haydi bismillah başladık. Merhaba merhaba.
Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. İki takım da bu sezon Süper Lig'deki ilk maçına çıkıyor ve uzun bekleyiş sona eriyor. Fenerbahçe Alanyaspor'la karşılaşıyor.
Yapma be Fred, yapma be Fred.
Evet Özkan, sezonun ilk maçı her zaman farklı bir yere sahiptir. Fenerbahçe taraftarları uzun bir süredir takımlarına hasret kaldı ve artık bekleyişleri sona eriyor. Her zaman olduğu gibi yine şampiyonluğun favorileri arasında yer alıyorlar.
Her zaman olduğu gibi tabi.
Elbette galibiyetle başlamak isteyeceklerdir.
Elbette galibiyetle başlamak istiyoruz ve galibiyetle de başlayacağız Ertem abi inşallah. Marco Asensio gördü, Kerem'i gördü.
Kerem Aktürkoğlu arkada topla buluştu ve tehlike yaratabilir.
Kerem gidiyor Fenerbahçe formasıyla ilk golünü atamadı.
Olağanüstü kurtardı.
En-Nesyri'den bir orta gelir mi? Asensio'ya gelmedi.
Olağanüstü bir kurtarışla önce golü engelledi.
Alışkanlık var ya.
Sonra da topu tutmayı başardı.
Türkçe spiker var ama hala spikerlik yapıyoruz yani.
Tam konsantrasyonla oynuyor. Çok zor bir kurtarışa imza attı.
Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Aradan Asensio'ya. Asensio çok güzel vurdu oradan.
Vakumlarla kaçtı. Top yandan dışarı gitti.
Asensio ve yeni teknik direktörümüz Ramos maçı böyle takip ediyor kenardan.
Biraz içe doğru gitse top direkt ağlarla buluşabilirdi. Aradan topu iyi gönderiyor.
Çok güzel pas Kerem'e. Kerem çok istiyor bugün Fenerbahçe formasıyla ilk golünü atmayı.
Gol, gol, gol! Çok şık bir aşırtma gönderiyor ve kaleciyi gafil avlıyor.
Harry Potter yok mu ya Harry Potter? Harry Potter yok mu Harry Potter?
Ve şimdi golü tekrar izleyeceğiz. Şöyle bir ölçüp biçtikten sonra topu kalecinin üzerinden kusursuz aşırtmış gerçekten. Klas bir gol.
Gönderiyor.
Yapma Volkan.
Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir.
Baba o top nasıl taca çıktı ya?
Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Fenerbahçe'nin. Marco Asensio bu top hareketlendi. Fred vuracak gibi. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi. Fark şimdi 2 olacaktı.
Karşı takım öyle bir tehlike atlattı ki şimdi maça daha sıkı asılabilirler.
Baba En-Nesyri oyunda bile mi ya? Oyunda bile mi ya? Baba biz Kerem'den devam ya.
Arkadaki boşluğu iyi gördü. Kerem Aktürkoğlu arkadaşının arapasını kontrol etti.
Kerem'den devam biz ya.
Bir kez daha topu ağlara gönderiyor.
Ya sen nesin ya? Sen nesin baba ya?
Maçtaki ikinci golü.
Yap bir Harry Potter'da şurada kendimize gelelim ya. Oğlum seçemiyoruz mu onu ya?
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
O nasıl bir geçişti ya öyle?
Arkadaşlarından destek var. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti.
Baba orada Ederson varmış. Şu adamın tipine bir bak. Hoştu yer mi ya o?
Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor.
Bir de Asensio babadan istiyorum. Bir de Asensio'dan istiyorum.
En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
Asensio'dan istiyorum bir de.
Marco Asensio. Karşı karşıya da sert şut denemesi az farkla kaçıyor.
Oğlum solunu aldım bilerek.
Bu kadar net bir pozisyonda isabeti bulmalısınız.
Gol yazdım. Bence de bulmalısınız Asensio.
Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir.
Hat-trick mi?
Karşı karşıya kurtardı.
Hat-trick mi?
Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
Ertem abi o gol de kaçar yani, yapmayalım şimdi öyle lütfen.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü.
Sık lan. Neyse bir daha sıkmayalım Archie Brown'la.
Uzaktan çok sert bir şut çekti fakat isabeti bulamadı.
Çok sert bir <laughs>
Kaleye vurmak.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda.
Marco Asensio.
Gol, gol, gol! Farkı 3 gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar.
Duracak gibi görünmüyoruz tabi. Durmayacağız. Biz yeni geldik buraya, yeni. Biz bu takımı şampiyon yapmaya geldik.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Alanyaspor'dan top kaybı.
Gene Kerem'i gördü Asensio.
Ve dördüncü hakem tabelayı göster.
Asensio Kerem işbirliği var ya.
Şimdi büyük bir tehlike.
Absürt bir şey oldu.
Hala kaleye vurabilir. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Aha!
Kritik bir pas gönderiyor. Takımı için uygun bir fırsat arıyor.
Ah be. Marco Asensio.
Ve top ağlarda gol. Farkı tam 4 gole çıkardılar.
Farkı tam 4 gole çıkardılar.
Duracak gibi değiller.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
İlk yarıda 2 gol Harry Potter'dan, 2 gol de Asensio'dan geldi ve ilk yarıyı 4-0 önde kapattık. Hemen ikinci yarımıza geçelim.
İkinci 45 dakika başlıyor. İlk yarı Alanyaspor için pek iyi geçmemişti.
Hiç iyi geçmedi.
Kalan süredeki performansları merak konusu. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Bir rakibin arkasında bıraktı. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Büyük bir tehlike yaratabilir.
Yusuf çık kuyudan Yusuf. Çıkma boş ver, Kerem hat-trick yapsın.
Hala kaleyi düşünebilir. Ve bir kez daha golü bularak hat-trick yapıyor.
Ama şu Harry Potter'ın eklenmesi lazımdı bence oyuna ya.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Aradaki boşluğu düşündü. Ve kaleci kurtarıyor. Corendon Alanyaspor oyuncu değiştiriyor. Yusuf En-Nesyri. Ani hücum şansı. Karşı karşıya pozisyonda müthiş kurtarıyor.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
Ceza sahasının içine doğru. Ve bu toptan faydalanamadılar. Müthiş kurtarış.
Ah be.
Kalenin dibinden yapılan kafa vuruşuna geçit vermiyor.
Kalenin dibinde.
Bu kadar yakın mesafeden gelen topu nasıl kurtardı öyle? Gerçekten inanılmazdı.
Kornerden topu içeriye doğru kesti.
Skriniar.
Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Fenerbahçe'nin yan tarafında yedek kulübesinde hazırlık olduğunu görüyorum sayın seyirciler.
Muniye. Makuta.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve bu top
Hemen şöyle takım yönetimimize girdik. Oyuncu değişikliği yapalım. Oyuncularımız yorulmasın. Zaten 5-0'ı bulduk. John Duran girdi. İsmail Yüksek de Alvarez'in yerine oyuna dahil olsun. Yeterli.
kalecinin kucağına gidiyor.
Gole mi gidiyor?
Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Ve gol!
Uçan paslı.
Havada süzülerek kafayı vurdu.
Uçan paslı.
Olağanüstü bir gole imza attı.
<laughs> Uçan paslı En-Nesyri. <laughs> O nasıl bir goldü baba?
Enfes kafa vuruşunu tekrar izleyelim. Sahalarda nadiren gördüğümüz türden bir gol. Kusursuz bir zamanlamayla uçarak kafayı vurdu.
Müthiş gol, müthiş. Ve oyuncu değişiklikleri. Marco Asensio tribünleri alkışlıyor. Tribünler onu alkışlıyor.
Korneri uzun kullanıyor. Orta mesafeden kafayı vurdu ama top yandan dışarı gitti. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Takım arkadaşının önüne doğru. Bu arada bayrak havada.
Ah be, offside.
Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda karar offside.
Ulan Talisca. <laughs> Baba Kerem müthiş ya. Kerem müthiş çar olmuş. İnşallah Allah'ım nasip etsin, gerçek hayatta da böyle olsun.
Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
İlk maçı 6-0'la kazanıyoruz ve Harry Potter hat-trick yaptı, topu alıyor.
Lige galibiyetle başlamaları onlar adına harika oldu. Beklentileri karşıladıkları için üzerlerindeki baskı da hafifledi.
Aynı Asensio'da olduğu gibi taraftarlar onu alkışlıyor, o taraftarları alkışlıyor. Fenerbahçe tribünleri mutlu.
3 gol Kerem Aktürkoğlu, 2 gol Asensio ve 1 gol Yusuf En-Nesyri'den, Uçan Faslı'dan. Ve ikinci maçımız deplasmanda Göztepe ile olacak. Hemen o zamana kadar antrenmanlarımızı yapalım. Göztepe maçına ilerleyelim. Bu arada Archie Brown'a yine bir teklif var. Oğlum bu Archie Brown'u ne çok istiyorlar. Reis yok. Teklifleri engelle. Archie Brown'a daha fazla teklif gelmesin. 3 adet okunmamış e-postamız var. Hemen okuyalım. Sebastian Szymanski için yaptığımız teklifi geri çekmeye karar verdik. Sizden zamanda yanıt alamadığımız için şaşkınlığa ve hayal kırıklığına uğradık. Artık Sebastian Szymanski ile ilgilenmiyoruz. Kısacası görüşmeler sonra ne olur ilgilenin. Lütfen. Avrupa Kupası Şildi performansı. Ne yazık ki Avrupa Kıtası Şildi finaline kalamadık. Tamam, çok önemli değil. Yedeklerini kullanmayı unutma. Reis bırak da ona da ben karar vereyim ya. 7 oyuncu mu? Sezon öncesi. Ona da ben karar vereyim. Siz beni buraya getirmediniz mi? 3 yetenek avcısı raporu. Ve geçtik ikinci maçımız Göztepe deplasmanı. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda muhtemelen bu maç sayısı artacak. Ama bugün ilk giriş olduğu için kariyer moduna bir ayarlamalar falan filan derken zamanımız biraz o şekilde geçti. İkinci videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz ve Fenerbahçe kariyerinin devamını istiyorsanız bir beğeni, bir abonelik, yeni bir YouTube kanalıyım sonuçta, benim için çok iyi olur. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.